İddialıyız. Gelen müşteri bizden vazgeçemez. Ona göre gelsin kardeşim. Recep Usta'yı tanıdım vazgeçtim diyen adam.
Bakayım menemen
Edirne menemenden daha iyiymiş abi bu.
Efendim selamlar.
Nerede bu menemenci?
Tadım Notları kanalına hoş
Osmaniye. Gugu gidelim buraya.
Osmaniye.
Yakın lan bize.
geldiniz. Güney'in güzel illerinden bir tanesi Osmaniye'deyiz. Osmaniye Sanayi bölgesindeyiz.
Gidin burada vlog çekin o zaman.
Sanayi bölgesinde kötü bir lezzete denk gelmeniz mümkün değil. Recep Usta'nın yanına geldim.
Gidelim Edirne'ye rakip.
Neden buradayım? Öncelikle Murat kardeşim zaten buraya daha önce gelmişti. Ondan sonra ben de gelirken sordum takipçilerime nerede ne yenir diye. Birçok kişiden Tavacı Recep 70'lerini. Recep Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Niyazi abi hoş geldin.
Oğlum sigara falan da satıyor arkada eski paket.
Usta kulaktaki ne? <laughs>
Hoş bulduk. Nasıl işler güçler?
Bluetooth.
Şükür hamdolsun seni sormalı. İyiyiz.
Teknolojik.
Bir yaramazlık yok. Çalışıyoruz. Adana'dan
Ben bir yarım saate geleceğim. Çağrı kalp gözüne başlama lütfen. Başlayacağım. Birazdan kalp gözüne başlayacağım. Oyundan önce. Yarım saatten önce girebilirim kalp gözüne. Çok acil. Hemen Ulvi'yi ders çıkartmamız lazım.
hoş geldiniz.
Lan buraya gidelim Gugu.
Hoş bulduk abi. Neler yapıyorsun?
Kısa maviler kalmam lazım şu arkadan.
Abi menemen yapıyorum, tost yapıyorum.
Harbiden adam eskileri satıyor.
Tosta bir çığır açtık. Yumurtalı, üçgen peynirli, salçalı tost yapacağız.
Oğlum 3 yıl önce video.
Çok güzel. Menemeni nasıl yapacaksın?
Bir de menemeni hem acılı Adana işi hem de kıymalı yapalım dedik bugün. Bundan sonra gelen
Süpersin abi.
Of.
Ay kıymalı.
müşterilerimize kıymalı menemen de vereceğiz.
Başlayalım abi.
Başlayalım abi.
İlk olarak biberleri mi doğruyorsun?
Kıymalı kaşarlı her şeye varım ya.
Biberleri doğruyorum abi.
Ustaya bak be.
Recep abi Osmaniye'de sanayideyiz. Sen de burada kaç yıldır hizmet veriyorsun?
Sanayi tostu zaten güzel olur.
Osmaniye sanayisinde 18 yılımız oldu hamdolsun. Kazasız belasız.
Soğan işine girmeyelim ya.
Menemen işi yapıyorum, tost işi yapıyorum. Yıllardır burada bu sektörde hizmet veriyoruz.
Soğan işine girmeyelim ya.
Hayırlı görevler Recep Usta.
Değerli müşterilerimize.
Soğanları bana sormadan doğradın. Senin tarafın belli oldu.
Abi ben soğanlı menemen yapan taraftayım abi. Soğanlı menemen.
Menemen soğanlı olur diyorsun.
Abi ben soğanlı yaparım ama müşterim derse ki ne ben soğanlı menemen yemiyorum kardeşim, eyvallah baş tacı soğansız yap.
Ama kulağa da bilgi gitmesi lazım soğan yemiyor diye.
Abi şimdi kıyma koydun sen.
Sıkıntı yok. Kıyma biraz pişecek.
Tamam.
Kıyma biraz pişecek. Hafiften bir suyunu bıraktıktan sonra biz ne yapacağız? Onun üzerine ondan sonra diğer malzemeler yapacağız. Bu da bizim sucuklu melemenimiz.
Abinin kulaktaki ne lan?
Tamam.
Oy.
Daha önce yaptığımız
İzin mi istiyor kulede?
AirPods 8. nesil.
<laughs>
Bunlar birer porsiyonluk hazırladığın şeyler.
sucuklu menemen. Birer, evet birer kişilik.
Ya Recep abi izninle bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Müsaaden varsa.
Tabii.
Abi şimdi domates yenilebilir
Tüm atsaydın Recep Usta.
Video çekiyor diye fazla domates atmış.
günlerinde. Ama son günlerini yaşıyor.
He anladım. Hayırlı
Abi son günlerinde.
Kışın ne olacak abi?
görevler Recep abi.
Aynen İbo, anladın mı?
Kışın ne olacak abi?
Anladım.
Bu da bizim ustalığımızın bir sırrıdır.
Tamam. Çok konuşmayalım.
Biz bunu gene yaparız Allah'ın izniyle. Bir sıkıntı yok. Tabii ki yaz domatesi, mevsim domatesi daha güzel oluyor. Biz bunu konserveden denedik. Ama konservelerinde olmuyor. Bir tat ekşiliği oluyor. Müşterilerimiz beğenmiyor. Bakalım kıymamız ne durumda?
Oo kıyma oldu hoca.
Kıymamız dana kıyma mı koyun kıyma mı?
Kesinlikle koyun kıyma, dana kıyma bizim burada kullanmayız.
Ne, kesinlikle koyu kıyma denir normalde.
Dana kıyma olmaz.
Kesinlikle at kıyması.
Kullanamayız.
Evet, biberleri ekliyorsun.
Biberi, sarımsağı, soğanı.
Biraz büyük doğruyor ama. Usta da ki tarzı öyle demek
Evet, domates de çok büyük.
O salacak kendini,
ya.
Küçülecek.
salacak.
Yapalım.
Küçülecek o.
Oo.
Az önce bahsettiğin tostu yapacaksın şimdi.
Oo, kalp krizi bastı.
Yumurtalı üçgen peynirli tost yapacağız.
Aynı anda her şeyi yapabiliyor lan bu adam.
Sucuk katmayacağız. Kaşar da katmayacağız.
Böyle yumurtaları sen kase yerine bir bardak gibi bir şeye
Abi, Evet, bir kulplu bir
Demir bardak ayran da içiren Google.
kırıyorsun.
bardak daha pratik ve güzel oluyor.
Oğlum şu makinede çok lezzetli yapıyordur ya.
Bıçaktan başka bir şey de
Bu sanayi tipi mi tost makinesi?
Aynen.
Hmm.
Evet.
Bunlar kaç? Yarım saatte mi ısınıyormuş bunlar?
3,
Evet, yarım saatte.
3000 volt.
Eve alacaktık bunlardan bir tane.
Evet, hayalim alacağız. Katman olsa.
Sen kendi evine bir tane al bakalım. Memnun kalırsan şeye de alalım.
Annem izin vermiyor.
Google
Niye ne izin vermiyor?
Bununla kim uğraşacak diyor.
Sen kendin uğraşırsın.
Doğru. Tamam lan alıyorum.
Google satan tanıdık var ha.
Oğlum bunların küçükleri de varmış bak. Küçükleri de evde var diyorlar. Küçüklerinden al Gugu.
Ama bunun tadı büyüğünde işte ya. Böyle bir saatte kızması lazım.
Ama Gugu tek başına yiyeceksin yani. Bir saatte kızıp böyle zaten bir yarım ekmek ye, ye tam ekmek ye yani. Bir tane de doyacaksın.
Aynen.
Küçüğü de yeter bence.
Tamam, küçüğü de alayım o zaman.
kullanmıyorsun.
Daha çabuk temizleniyor. Daha hızlı temizlenebiliyor. Şöyle bir tuz atıyoruz.
Bu da yumurta kızarıyor işte Google'ya. Küçük yerde yumurta olmuyor.
Of.
Bunu nasıl temizliyorlar ama ya?
Hayatın standartı olan bir tost biraz yani.
Çok zor temizlemesi ya.
Sirkeyle abi.
Bu iki yarım olan bir tostumuz.
Ha bu daha tost olacak o yumurta.
Sanayi esnafı ekmeği sever.
Tamam.
Abi yani beden gücüne çalışan
Bir şey yediği zaman doymayı sever. Evet, çalışan insanlar çünkü.
Bak mesela Google adamın şu anki yapacağını küçük yapamazsın.
arkadaşlarımız. Çünkü tostu yani biraz doyması gerekiyor.
Evet.
Tarama sen otur Fatma yedin mi?
Yedim abi. <laughs>
Bu daha önce sipariş veren müşterilerimizin melemenine artık yumurtaya hazırlık gelmiş.
Aa, dün ben de böyle bundan var bende de.
Şimdi yumurta denince senin zaten arkanda bir miktar yumurta var ama ben burada izleyicilere şunu da göstermek istiyorum. Bu kadar yumurtanın burada olması senin iş yaptığın anlamına geliyor. Burası demek ki gerçekten tavsiye edildiği kadar var abi.
Teşekkür ederim. Müşterilerimize, dostlarımıza, bizi önerene, gelen müşterilerimizle memnun etmek
Gezen tavuk.
Kaç yumurta kıracak?
için elimizden gayreti gösteriyoruz.
Bir tane kırdı.
Ama bir konuda iddialıyız.
Harbi lan.
Gelen müşteri bizden vazgeçemez.
Yeter de artar bile.
Ona göre gelsin kardeşim. Recep Usta'yı tanıdım, vazgeçtim diyen adam biraz
Bir tane kırmadım. Bir tane kırdı, onda yarısını attı.
zor. Biraz zor.
Karışma ustanın işine izle şimdi.
İki kırmış iki.
Benden bir kere yemesi yeterli diyorsun insanların. Daha sonra müptelası
Yani bir sefer
Bana bilgiler geldi.
olabilirler.
İki yeter.
gelip de işi bize bırakırsa, Recep abi nasıl biliyorsan öyle yap derse o iş bende. Ama kendi istediğine göre bir çalışma olursa
Bak şimdi.
Hayda.
Gördün mü?
Yumurtalı tostumuza başladık.
Laps diye ses geldi.
Peynirlerimiz geliyor. Sen söylemiştin, ben de tekrar söyleyeyim.
Lan bu nasıl tost?
Bu iki kişilik tost.
Bu peynir hocam.
İki yarım olacak.
Evet.
Bu peynir bozar ya sanki.
Bu peyniri de hiç sevmem ya.
Mükemmel bir peynir ya.
Ama eriyecek abi şimdi.
Bunu hiç pideye sürdünüz mü siz?
Her yarıma kaç tane peynir kullanıyorsun?
Sıcak pideye.
Aynen İbo.
Yok be, kötü bu peynir ya.
Her yarıma ikişer tane.
İkişer tane.
Evet.
Mükemmel.
Ülke olarak tavuk dönerden sonra
Krem peynir değil mi?
Hayır, üçgen peynir.
Fark biraz daha farklı.
galiba en çok sevdiğimiz şey tost.
Daha yoğun bu.
Bayılıyoruz tosta. Hatta sadece sabah kahvaltılarında değil, öğlen bile yeniliyor. Hatta gece acıkmalarında bile.
Evet. Tostumuz Çukurova'nın.
Öf.
Oo.
Hatta tüm Türkiye'ye yayılıyor yavaş yavaş.
Güzel oyun yaptı orada.
Artık vazgeçilmezimiz
Ulan bu
Bir de
oldu.
tostu merak ettim ya.
şimdi buna bir acı atar hocam. Pul.
Ama böyle güzel yapan esnaflarımız olduğu müddetçe bu tost işi uzun bir serüveni devam ettirecek.
Bu direkt yumurtalı yaptı.
Bir miktar domates salçası kullandın galiba ustam.
Başka bir şey atmıyoruz mu?
Onu kendin mi hazırlıyorsun? Kendin bir yere mi yaptırıyorsun?
Vejeteryan tost o.
Hazır mı kullanıyorsun?
Şimdi domates salçasını, ev salçası biraz katı oluyor.
Vejeteryanlar ekmek yemiyor İbo.
Kullanamıyoruz. Hazır salça kullanıyoruz.
Bu vejeteryan neydi bu?
Bunu da bir kıvamına bakalım.
Lan.
Haydi.
Şey işte kendi cinsiyle.
Yanmamış.
Bu benim menemenim.
Evet. Bu bundan sonraki spesiyalimize giren melemen çeşidi.
Kıymalı.
Artık bundan sonra gelen müşterilerimiz kıymalı melemen isteyip de kıymalı melemen yiyebilirler.
Süre olarak diğer menemenle aynı
Oğlum drop mu var şu anda?
Abi drop giriyor biraz.
Bende drop giriyor diyecek.
Mami
Evet.
Tam.
çık çık şu internetten.
Mami çık şu internetten.
Mami internetten çık.
Çıkıyorum.
Ay, oyun falan mı iniyor Epic'ten?
Mallarla kapa Mami.
Epic falan açıksa oyun indiriyordur otomatik.
Epi'yi kapattı ya. Steam'den indiriyor olabilir mi oyun acaba?
Yine olamaz.
Ve PlayStation açık mı?
Yok. Laptop açıktı lan. TFT oynamıştım ama herhalde kendi kendine kapanmıştır artık.
olacak. Aynı şekilde hazırlanacak.
Tamam şu an yok.
Evet.
Ekstra bir şey yok.
Yok.
Dediğin şey yalnız çok enfes bir şey. Ben de
CNC makinelerine öyle metal
Hadi son hali ya.
sağlığa zararlı demek.
evet var.
Hizmet burada.
Kağıt dışı folyo. Yani sarıp gönderiyorum. Soğumasın, uzun süreli sıcak tutsun. Yok eğer müşterimiz burada hazırda yemek isterse
Hemen kağıda
kağıdın altına bir tabağımız var, servis tabağı. Tostumuzu alıp
Oğlum harbiden bu makine tostu olduğu çok belli oluyor ya.
servise hazır yapıyoruz.
ellerine kollarına sağlık.
O tırtıklı halleri.
Şimdi bir tek benim menemenim kaldı.
Tırtıklı hali.
Senin menemenin kaldı, onda pişireceğiz.
Sabırsızlıkla onu bekliyorum.
Evet.
Kaçta kapatıyordun abi? Şimdi açılışı söyledik.
4'e kadar hizmet veriyorum. 4'ten sonra tezgahları kapatıyorum. Tost ocağını, melemenini. Temizlik işlerine başlıyorum. Kış günü de saat 3'te kapatıyorum. Günler kısa. Zaman kaybetmeyelim.
Aha.
Temizlik ve hijyen bizim için birinci sırada.
Bu arada bayağı temiz.
Eldiven kesinlikle kullanmıyorum. Sabah takıp akşama kadar aynı eldivenle çalışmak benim işime gelmiyor.
Her yere elleyip tost
Vallahi iyi yani temizliği.
Benim işime gelmiyor.
yapmıyorum o eldivenle.
Ben elimi günde
Sadece işte paraya dokunup oradan tostu yapmaya devam etti. Bence okey yani.
ortalama belki 15 belki 20 sefer yıkayan bir insanım.
O konuda arkadaşlara da biz bir şey demiyoruz. Onlar tabii ki ne eldivensiz kullanabilirler. Eldiven de kullanabilirler ama eldivenin ben çok sağlıklı olduğuna inanmıyorum.
Bravo usta.
Konuştu usta.
Evet, Attık.
İnanmıyor.
Attık. Tuzumuzu attık.
Üf, iri iri domatesler ne güzel olur şimdi ya.
Bakalım şöyle bir, evet, melemenimizin domatesleri pişti, kıyması pişti. Yumurta
Kırmaya hazır.
Kırmaya hazır. Şuradan da yumurtamızı kıralım.
Ne güzel kırıyor lan. Aa, 2-3 yumurta var orada.
Kupa bardağı.
Evet.
Yumurtayı burada hazırlıyor.
Evet. Şöyle bir de karıştıralım. Her zamanki gibi. Bekleyelim. Şimdi bir de
Bıçak da maşallah.
Şöyle bir bakalım ne durumda. Allah.
Alet çok güzel abi ya.
Abi.
Kıymalı menemen bundan sonra isteyen herkese
Ne lan bu aletin adı?
Ben bugün yayından sonra da yapacağım kendime bir tane menemen. Domates.
Hasan sakin Hasan.
Ne oluyor lan?
Hasan sakin ol ya.
Sesim uzaktan geldi.
Yapılacak.
Evet.
Öncelikle onu söyleyelim.
Evet, Evet.
Abi pazar günleri sanayi kapalı, dolayısıyla sen de kapalısın.
Ama bunu Asyalılar yapıyor genelde çağrı.
Pazar günlerini
Ezme işini. Pakistan, Hindistan.
Hindistanlar.
Oğlum ezme ama bu domates de her türlü yapılıyor ya. Ya çok küçük böyle tık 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 doğrayacaksın ya da böyle ezeceksin.
Ben çocuklarıma ayırıyorum.
Çok güzel.
Evet.
Ailenle ilgileniyorsun.
Bayağı iyi aletmiş ama.
Evet, ailemle ilgileniyorum. Onların bir hafta sonu var. Cumartesi günleri gene böyle hizmet ediyoruz.
Şu kıvamı tutturman lazım.
Evet, yumurtamızı döküyoruz.
Fazla bir yumurta katmıyoruz. Abartı bir yumurta insana biraz verebilir.
5 tane yeter, 5.
Menemen az yumurtalı olur.
Ben yeter görüyorum.
3 tane yeter.
Ve kapağını kapatıyoruz.
Sana git sebzeye.
Şöyle bir bakalım. Aa,
Menemen dediğin domates olur ama.
Evet, bu pişti abi. Bunun üzerine biz kaşar da atalım.
Biraz karıştırsaydı var ya.
Evet.
Evet, değil mi? Karıştırmayı.
Şu beyazlıkları kalmayacak şekilde karıştırsaydı.
Yumurtayı çırpması lazım harbiden.
Yapalım abi. O dokunuş işte benim dokunuşum.
Oy, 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 oy.
Ben acıyı seviyorum.
Evet. Kapağını kapatıyoruz. Ve hazır.
Abi ben izninle
Nasıl mutlu oldu adam.
Ve hazır derken ki gülümsemesi.
tadıma geçiyorum. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Geldik en önemli zamana, tadım zamanına.
Tadım zamanı.
Çok güzel bir çekim oldu.
Bak şu ekmekle işte var ya.
Ustamla birlikte enerjisi fulldü. Ben de ona ayak uydurdum.
Pideyle ya.
Çok güzel şeyler hazırladık.
İsmail abi değil mi ya komşu?
Edirne'deki daha iyiydi bu arada, evet.
Abi müsaadenle ben artık tadacağım. Neyden başlayalım?
Edirne'dekinin görünüşü de farklı değil mi abi bundan?
Menemen'den.
Hemen bir kapağını açalım.
Tabii farklı.
Tamam.
Şöyle bir bismillah diyelim.
Peki adamın parmağındaki kıllar?
Olaya bakar mısınız ya?
Afiyet olsun abi.
Abi şimdi ben bunu şöyle yemeyi seviyorum. Ekmeğin şöyle kulağını bir kopartıyorum.
Tam ortadan ban.
Sonra bunun hafif böyle biraz içine alıyorum. Şöyle göstereyim. Sonra bunu böyle kaşık gibi
Ne kadar farklı yiyorsun abi gerçekten.
kullanıp şöyle alıyorum.
Of.
40 yıl düşünsem gelmez daha aklıma.
Menemen yeme dersi bir.
Yarasın.
Ya ben de böyle yapıyorum. İçindeki o çıkardığın ekmek var, onu çıkartmıyorum.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Belki de onu çıkarsam Kilo anlamında.
Abi. Şimdi biraz fiyatlardan bahsedelim ben bunları yerken. Bu menemen kaç kişilik oldu? Gelirlerse ne ödeyecekler? Bir de en son neredeyiz? Adresimiz neresi?
Başta adresimiz
Yani diyor ki menemene benden para alma. Anlat. Sen bunları anlatırken ben de menemeni yiyeyim diyor aslında.
Osmaniye Küçük Sanayi Sitesi. Küçük Oto Sanayi Sitesi. Cami Sokağı'nda Melemenci Recep Usta. 18 yıllık bir esnafım burada. Gelenimiz gidenimiz bizi tanıyanımız çok.
Kaç liradır abi o zaman sence?
Hamdolsun.
3 yıl önce menemen. Bu menemen olsun olsun 3 yıl önce 2 kişilik hani kıymalı mıymalı da oldu.
20 lira.
30 liradır yani.
Turşuyu da kendim yapıyorum arkadaşlar.
15 diyorum
Ev turşusu.
Hazır turşu kullanmıyorum.
Max 15'tir.
Bizzat kendim yapıyorum.
Menemen hakkında düşüncelerimi söyleyebilir miyim?
30.
Tabii ki.
Bugüne kadar yediğim menemenlerin arasında en iyisi.
Aha.
Bütün menemen deneyimlicileri de.
Edirne'ye de gitmiş bu.
Üzerine koydum kaşarla
Edirne'de de yemiş.
Şaka yapıyorsun. Edirne'de gitmiş mi?
Gitmiş.
Abi bizim gittiğimiz yere gitmemiştir ya.
Önceden o birinciymiş.
birlikte harika oldu. Abi fiyatını söylemedim.
Google gitmemiz lazım buraya. Bedava yiyeceğiz.
Fiyatından bahsedelim.
Evet.
Fiyatı sıkıntı değil. Kıymalı melemenimiz bir kişi bir porsiyon 15 TL.
Tostu içmedi.
Aha. 15 dedim.
Bir kişi 15.
Ama koyun kıyması.
Olsun.
15 neymiş ya?
Bir kişi 15 lira. 3 yıl önce de iyi lan 15 lira.
Kıymasız 10'dur o zaman.
Dur bir dakika hesaplayalım. 3 yıl önce Big Mac menü ne kadardı oğlum 3 yıl önce? Oradan endeksliyorum ben.
Bakalım.
Ha, 40 yok. 32 lira mı öyle bir şey galiba.
Kısa Chester 8,5 liraydı.
<laughs> Bu ne lan?
Kısa Chester mı?
He.
20 lira falan.
Parlament falan da geliyordu işte 15'te.
15 lira ben size bir şey söyleyeyim mi? 3 yıl önce de yine iyi.
Yanında ekmeği ve ayranı var.
İkili menü 40 liraydı.
İki kişilik şöyle bir melemenimizde 30 TL ayranı, ekmeği,
Ama ben bunu 30 TL dedim zaten. 2 kişilik bu.
turşusu yanında ikramımız.
İkram.
Gelen dostlarımız sağ olsunlar. Tostumuzun da bir tadına bakar mısın?
Abi tostun tadına bakacağım. Şimdi üçgen peynirli yaptın. Hadi o neyse de bir domates salçası kullandın ve onun
Ben tostu daha çok merak ettim harbiden.
Ben de tostu merak ettim.
tatları
Yumurtayla
Adam ne kadar mutlu bakıyor.
gerek
püresini bir görelim. Abi bundan ben de yiyebilir miyim?
Rengi güzel duruyor.
Ay toz çıtır çıtır ses çıkıyor. Ulan
Evet ya.
adam da yiyor. <laughs> Keline sinek kondu ya abi.
Şimdi iyi ki
Ve bayağı mutlu yani orada durmaktan.
Emek o emek.
üzerine yağ sürmemişsin abi.
Alın terini yiyor orada.
Çünkü zaten üçgen peynir yağlı bir peynir. Kararında olmuş. Eline koluna sağlık. Tostun fiyatı ne?
Çok beğenmedi galiba.
Tostun fiyatı 10 lira.
Tamam.
Yok artık ya.
Ayransız hali, içeceksiz hali.
10 mu?
Ayranla birlikte
Ayranla beraber 12 TL. İşte kutu
12
Bu arada 10 lira o döneme göre 3 yıl önce 4 yıl önce olsa 10 lira.
Tüm ekmek 10 ama yarımı 5'te.
Yine iyi gibi.
İyi değil mi yine? İyi yine sanki lan. Oy.
İyi iyi.
Çok inanılmaz ucuz diyemedim. Çünkü döner, tavuk dönerler o dönemde yarımı 2,5 lira falandı. Tam ekmek
Yok ya abi 3 yıl
O
tavuk döner yiyordun.
önce. O kadar
3 yıl önce
3 sene
değildi ya.
değildi ya.
önce.
Öyle bir şeydi 3 yıl önce.
Yok, tavuk dürümde 8 falandır yani.
Hayır hayır,
Evet.
Evet.
3 yıl önce oğlum. Pandemiden öncesini düşün. 3 yıl önce.
2020 işte 3 yıl önce.
10 lira falandı. 13.
Burada 3 yıl dediğine göre bu video 3,5 yıl önce falan.
Aynen.
Sallama Çağrı. Dostum.
Abi ben 3 liraya çocukken yiyordum.
Sen hala çocuksun benim gözümde, hiç büyümedin ki.
<laughs>
Sen hep benim yavrumsun.
<laughs>
Kocaman adam oldun ama benim gözümden hiç bilmediğin için. Babacığım bana mı anlatıyorsun ya? Ben semt mahalle dönercilerini çok seven bir adam olarak söylüyorum sana. Hadi 4 lira olsun yarım ekmeği yani. 10 liraya tam ekmek bir şey yerdin yani sokakta.
Dur bakalım hemen vardır varsa.
Çok ucuz değil yani. Tamam okey, şimdi düşününce okey çok ucuz.
Doğru diyorsun da 3 yıl önce miydi
Bence 5 yıl önce abi o fiyat.
o bahsettiğin?
Evet oğlum 3 yıl önce 4 yıl önce işte. Bak şimdi.
Ben onu böyle 2016-2015 falan diye hatırlıyorum.
Evet. 2017 o civarı.
Bak 7 Aralık 2019 diyor dostum.
Güzel.
2019'u düşün. Ulan ben 2010 oğlum manyak mı? 2019'da ben araba aldım, araba.
Abi Sözcü haber girmiş 2020'de 4 liraymış.
60 bin liraya araba aldım. Tiguan aldım oğlum 60 bin liraya. Döner mi?
Evet, tavuk döner 4 lira diyor 2020'de bir haber.
Tamam.
Yarım ekmek ama.
2020'de 2019 Aralık yani bu. Ben 2019'da 60 bin liraya Tiguan aldım diyorum arkadaşlar.
Çağrı bir
Şu an 700-800 bin lira araba amına koyayım yani, öyle düşünün.
uygulamaya girdim. Geçmiş siparişlerine baktım.
Tamam.
7 Aralık 2019'da döner söylemişim. Tavuk döner.
Nereden, nasıl bakılıyor? Allah aşkına ben de merak ettim şu anda.
Ve 5 liraya söylemişim. Tavuk döneri 5 lira.
Yarım ekmek mi?
Söylüyorum. Evet, yarım ekmek.
5 liraydı ya o civar işte ortalama.
Tamam abi bu. Tamam bak o siparişte 5 lira. Gidip mahallede yersen 3 liraya yerdin yani, onu demek istiyorum. Hatırlıyorum abi.
Google
Heh.
Ben ofiste bak, ben ofiste Gugucuğum, ofiste yayın yaptığım dönemler
kırmızı sitede mi baktın?
Evet.
2019 dönemleri. Tamam mı? O zaman eve de gidip geliyordum. Ofiste de kalıyordum. Eve de gidip geliyordum. Benim mahalledeki dönercim vardı. Oradan hatırlıyorum ben. 3,5 lira mı neydi?
İçine aldırıyordun ama.
Yok hayatta. Şu iş aldırma olayını bırakın hocam ya. Birbirimizi kandırmayalım. İş aldırma ne? Sanki amına koyayım şey eti mi yiyor? Kobe eti mi yiyor? Neyin için aldırıyorsun ya? Döner yani, anladın mı? Öyle inanılmaz muazzam bir et yersin. Ekmeksiz ye onu, okey. İç aldırmak ne abi ya?
Bir de böyle çeyrek ekmek falan filan. Oğlum o jargonda yoktur zaten. Mahalle arasında çeyrek ekmek yap der. Hayırdır lan vurduruyor mu derler adam, anladın mı? Öyle bir <laughs> çeyrek ekmek isteyemezsin yani. <laughs>
Kola alırsa onlar fiyatları
Şimdi cevap ver Google. 10 lira bu tost. Çok pahalı değil. Bir kere bak. Pahalı değil ama çok ucuz da değil yani.
Evet değil. Evet normal tam ekmek ama.
Normal tam ekmek. Zaten sanayi bölgesinde birazcık bir tık fiyatlar en dip olmaz yani. Bir tık dibin bir üstü olur. Çünkü sanayi bölgesinde hani mesela otosanayide, Maslak otosanayide mesela yeme içme işi biraz pahalıdır yani. Çünkü hani orada bütün esnaf para kazanan esnaf, araba şey yapan esnaf yani.
Doğru bu doğru.
Çok çok ucuz değil hocam. Ekmek 7,5 oldu, haberiniz var mı? Dostum sen şu an bugün günümüzden bahsediyorsun 7,5 lira. Günümüze göre mi kıyaslıyorum sence ben? Günümüze göre bedava. Ama o döneme göre planlıyorsun ya, hesaplıyorsun.